<laughs> Ya var ya, manyak bu taşlar.
Abi bunu çıkaracağız gel.
Bu ne ya? <laughs> Dur dur. Şuna bakın arkadaşlar. Mavi dantelli akik harika bir şey. Yalnız bu aynı zamanda gördüğünüz bir ağaç fosili.
Abi yaklaş.
Bu ağaç arkadaşlar bildiğiniz ağacın fosilleşmiş hali. Yaklaşık yaşları da bunların yani 1-2 milyon yıl arasında. Şimdi hocam başka bir taş buldu.
Burada.
Bu ne ya?
<laughs> Burada abi.
<laughs> Bunu nasıl çıkartacaksın lan? <laughs> Şuna.
Abi bir şekilde bakacağız.
Önce şu kilitleyen taşları çıkart abi.
Bismillah.
Çıkart abi, çıkart.
Allah.
<laughs> Yine bak ya.
Abi.
Bu del öbürünün yanındakini kilitle. Ha o kilitliyor abi, onu kilitliyor evet.
Şunu mu? Abi bu çıkmaz ki.
Abi çıkmazsa manevra olarak ha. Onu şuradan tak hocam. Takabilirsen. Ve hayır, bir üstüne, bir üstüne şunu hocam.
Şuradan mı?
Ha. Onu tak abi. Onu kaldır ha. Ha bak şu öbürü onu kilitledi şu anda. Hayır hocam şu kilitledi bak. Arkadaki o büyük kaya var ya. O ve yanındaki taşı çıkart abi.
Bu Jasper gibi.
Jasper zaten de çok yanmış. Mor <laughs> iyice şey olmuş, bozulmuş yani, yanmış.
Heh. Oh.
Anam iki tane mi var orada? Yok, bir tane.
Abi yılan mılan olmasın yine de.
Abi çok dikkat et. Tam şey mevsimi.
Tam uyanma zamanları.
Abi onları al hepsini. Yılan ilk uyardığında kaçmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hocam üstüne bastığında çıkart ya. O değil, o değil. Bak o arkadakini çıkart. Ha tabii.
Şunu mu?
Yoksa kilitliyor onu, çıkartamazsın. Onu arkadan şuradan alabilirsen. Heh, çok güzel. Kaldır öyle manevra gibi abi. <laughs>
Yemedi.
Heh. Bir şekilde bulacaksın ha bunu.
Öyle öyle. Bundan vazgeçmeyeceğiz de.
Abi aslında var ya, şu gerideki taşları tek tek atsan hiç zorlanmayacaksın.
Aynen öyle abi.
Yani erinme abi. <laughs> Yoksa daha çok yorulacaksın. Valla taşlarla bildiğiniz boğuşuyoruz, güreş tutuyoruz ya. Ha, çek onu abi oradan. Çok güzel.
Abi. Çekilse.
<laughs>
Ha. Evet, nefes almam lazım.
Adana çık aradan. Çekil.
Nefes almam lazım.
<laughs> Al abi al.
Ama çok güzel bu ya.
Abi dantelleri bir görsen sen burada bak. Şimdi ben onu yakında göstereyim mavi dantelleri. Of.
Çok güzel.
Of.
Bak şu alt kısımlarına bak.
Yok yok sen. Ona bak, şuna bak şuna. <laughs> Sen bırak onu, bak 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 şuna bak, gel de bak. Şuna bak. <laughs> Oha.
Oha! Abi dur dur, onu da çıkaracağım. Bekle.
Dur dur. Bu ne lan? Lan bu çağdaşlar çok terbiyesiz ya. <laughs> Şunlara bak abi. <laughs> Ulan diyorlar mücevher bulmuş gibi seviniyorlar.
Allah.
Kardeşim bunlar bizim için mücevher gibi ya.
Heh.
<laughs> Biz parasında değiliz ki, biz bunun enerjisindeyiz, şifasındayız arkadaşlar.
Allah.
Sizler de bir çıkarsanız ne demek istediğimizi anlarsınız. <laughs> Ha, buradan <laughs>
Evet. Yavaş yavaş çözülüyor abi.
Evet abi. Ama o arkaya geçmiyor. Şu arkadan bu tarafa gelecek hocam bak. O, ha, orada arkadan al, öbür arkadan ha. Oradan buraya al abi. Evet bak gördün mü? Çünkü kilit tarafı orası galiba. Ha, gelirse tabii.
Şunu.
Sen biraz çekim yap, ben çıkartayım olmazsa. Aa yok hele bak.
<laughs> Yapayım istiyorsan hocam.
<laughs> Yok abi bırak. Yok abi teşekkür ederim. Sağ ol. Sen hamballığa devam et abi. Ben çekerim ağlar gibi de. Ha, tamam.
Tamam.
Şimdi çıktı abi işte. O kilitleyen taş. Ya taşlar öyle bir kilitliyor ki birbirlerine. Kilit taşlarını açtığınız zaman arkadaşlar bazen hiç yormadan. Ha, arkadan kaldır abi.
Ah, ne taşmış.
Ha.
Bu da fosil.
Ne taş mı ama? <laughs> O da mı fosil? <laughs> Ağaç fosili. At abi aç. Fosil dolu burada.
Gel buraya ya.
Ya bu ne? Of.
Oha.
Bu ne ya kocaman ya.
<laughs> Maşallah.
Şuna bak. Şimdi bunları dilim aldıracağız arkadaş.
Abi su yok mu burada?
Su yok abi ya.
Şuna bak.
Tersini bir çevir abi.
Allah.
Sen bak abi. Uf. Bu tamam, bu cepte şuraya koy abi. Gel şu hazineyi bulalım.
Ha.
<laughs>
Ay. Yani iftardan sonra da gözümüz görmezdi gelsek.
Görmez tabii. <laughs> Bugün Ramazan'ın son günü arkadaşlar. Yani <laughs> Ramazan'ın son günü işte arış barış dinlemedik, attık kendimizi dağlara.
Hadi bismillah.
Bu ne ya? Allah Allah. Abi rengin güzelliğine bak. Yani mavinin doygunluğuna bak. Şimdi kalite çok önemli arkadaşlar taşlarda. Hocam eline çok dikkat et. Biz bunu normalde hiç yapmayız. Çekim sırasında bazen böyle hatalar yapıyoruz. Bu adamdaki maşallah hayvani güce. Koca taşı kırdı.
Ya ya.
<laughs>
<laughs> Allah'ın gücü.
Maşallah. <laughs> Kardeş sen pehlivan mıydın? <laughs> Çıkart bakalım. Bir de bunu taşımak var.
Vay.
Bir de bunu taşımak.
<laughs>
Oha. Şuna bakın ya. Uf. Uf. Arkadaşlar koskoca.
Yani var ya bir 20 kilo var mı?
Vallahi koskoca mavi dantelli akik. Al.
Yani
Ülkemin güzel taşları şöyle dursun hocam.
şöyle şuraya bırak abi.
Şöyle bir dursun abi. Hemen çekeyim abi.
Ah. Oh.
Mavi dantelli akik arkadaşlar. Dantelleri görün. Of, taşın güzelliğine bakın ya. Maviliğine bakın. Çok güzel derin mavileri var. Bir de taşlar işlenince arkadaşlar onu da söyleyeyim. Daha bir güzel doygun renk alıyor. O polisaj sırasında parlaklık daha güzelleşir. Daha doygun olur. O yüzden anam orada bir taş daha mı gördüm? <laughs> Ya bugün var ya acayip bir yere geldik ha. Hiç kimse gelmemiş buralara. Şuraya bakın arkadaşlar, orada yine bir zoomlayacağım, oraya inmeyeceğim. Mavi dantelli akik görüyor musunuz? Harika bir şey. Parmağımla göstereyim, şu parmağımın ucundaki manyak bir şey ya.
<laughs> Çıkın işte dere kenarları arkadaşlar, gezin ya. Hem enerjinizi atın. Ha, yalnız bakın şöyle söyleyeyim. Bu mevsimlerde yağmurları çok dikkat takip edin. Çünkü ani sel baskınları olabilir. Biz yağmur yeni başladığı için buradayız ama tepelerde çok önce başlamış olabilir. O yüzden çok dere kenarlarında gezmeyin arkadaşlar bu mevsimde.
Önce güvenlik.
Önce can güvenliği. Bizler gözlüklerimizi, eldivenlerimizi, her şeyimizi alıp o şekilde geliyoruz. Sizler de buna mutlaka özen gösterin. Dikkat edin arkadaşlar. Önce can, sonra işi yaparsınız. Beğeni ve takiplerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Ben Mustafa Kemal Koca, Fosil Taş Mineral olarak hepinize doğadan sevgiler, saygılar, enerjiler.